Carat F X'ten herkese günaydınlar efendim. Ben Sevgi Aycan. Bugün on dokuz Nisan Pazartesi ve yeni bir haftanın başındayız. Öncelikle sağlıklı, hayırlı ve bol kazançlı bir hafta olmasını diliyorum herkese. Bugün yine sizlerle ekonomi dünyasındaki önemli verileri ve takip edeceğimiz gelişmeleri konuşacağız. Ama yeni haftaya başlamadan önce kısaca geçen haftadan bahsetmek istiyorum biraz hatırlarsanız. Amerika'nın yükselen enflasyon oranları ile birlikte dolar endeksi üzerinde geri çekilmeler görmüştük. Dolar tarafında yaşanan değer kaybı ve Amerika'nın Rusya tarafına yaptırım uygulamasıyla birlikte on yıllık tahvil faizlerinin bir nokta elli yedi seviyelerine kadar geri çekildiğini, ons altın fiyatlarının da hızla yükseldiğini gördük. Yeni başlayan haftamızın genel olarak ekonomik takvimine baktığımızdaysa, bugün için piyasalarda hareketlilik yaratabilecek kadar önemli bir veri yok diyebiliriz. Fakat salı sabahı saat dokuz itibariyle başlayan önemli verilerimiz İngiltere tarafından ikramiye ve ortalama gelir endeksi verisi, gene aynı saatte işsizlik hak başvurusu sayısındaki değişim verileri açıklanacak. Çarşamba sabahı da İngiltere ile başlayarak önce tüketici fiyat endeksi açıklanacak, sonra, e, öğlen de on bir otuzda İngiltere e, Merkez Bankası Başkanı Bailey'in konuşması olacak. Beklentinin yüzde sıfır nokta yetmiş olduğu TÜFE verisiyle İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey'in yapacağı konuşmanın sterlin tarafında bir hareketlilik oluşturduğunu görebiliriz. Sterlin takip eden yatırımcılarımız için, e, bir diğer önemli gün de Cuma günü İngiltere'de açıklanacak perakende satışlar ve satın alma, e, müdürleri endeksi olacak. Ve çarşamba gününe tekrar geri dönecek olursak on beş otuzda Kanada'da açıklanacak olan çekirdek tüketici fiyat endeksi, bir buçuk saat sonrasında da açıklanacak faiz oranları ile birlikte para politikası raporu Kanada doları çiftleri için önem taşıyor. Ve haftanın ekonomik takvimindeki global döviz piyasaları için en önemli gününe geldik. Perşembe günü saat on dört kırk beşte Avrupa Mevduat Hesap Oranı, marjinal borçlanma oranı, faiz oranı ve para politikası raporu açıklanacak. Bu veriler açıklandıktan sonra da saat on beş otuzda Avrupa Merkez Bankası basın açıklaması olacak. Euro çiftleri için önemli verilerin açıklandığı Perşembe günü Amerika tarafında mevcut ev satışları ve her hafta açıklanan önemli bir veri olan işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisi açıklanacak sevgili izleyiciler. Hareketli bir gün olacağını öngördüğümüz Perşembe gününden sonra haftanın son günü olan Cuma'ya baktığımızdaysa bahsettiğimiz İngiltere verilerinin dışında Almanya İmalat Satın Alma Müdürleri Endeksi ve Amerika Yeni Konut Satışları verisiyle haftayı kapatıyor olacağız sevgili yatırımcılar. Şimdi dilerseniz dolar Türk lirası paritemizle devam edelim.
Haftaya sekiz nokta yedi pivot seviyesinin altında başlayan dolar Türk lirasının pivot seviyesine yakın hareketler sergilemeye devam ettiğini görüyoruz. Bu seviyenin altında kalıcılık gösterebilmesi durumunda sekiz seviyesine kadar geri çekilmeler de devam edebilir. sekiz destek noktasının altında kapanışlar yaptığını görürsek sıradaki destek noktalarımız yedi nokta doksan ve yedi nokta yetmiş beş olacaktır. Fakat pivot seviyesinden yukarı hareketlenirse sekiz nokta yirmi sekiz direncini kırmayı başarırsa otuz sekiz nokta kırk ve sekiz nokta elli önemli direnç noktalarımızdır sevgili izleyiciler. Ee, yavaş yavaş sorularımız da gelmeye başlıyor. Öncelikle günaydın Aykut Sezgin. Doların durumu ne olacak? sekizin altına düşer mi? Ee, soruları programın sonuna doğru cevaplayacağım. Ee, ve şimdi altınla devam edelim ama sonuna doğru tüm sorularınızı cevaplayacağım sevgili izleyiciler. Altına devam edecek olursak geçen hafta Amerika on yıllık tahvil faizlerinin bir nokta elli üç seviyelerine kadar yaşadığı geri çekilmeyle yeni haftaya bin yedi yüz yetmiş sekiz seviyelerinden giriş yapan ons altının bin yedi yüz seksen beş direncini test etmeye devam ettiğini görüyoruz. Eğer bin yedi yüz seksen beş direncinin üzerinde kapanışlar sağlamayı başarırsa bin sekiz yüz beş direnç seviyesine kadar yükseliş gösterdiğini görebiliriz. Yukarı yönlü hareketinin devamında da bin sekiz yüz yirmi beş ve bin sekiz yüz kırk beş direnç noktalarını takip edebiliriz. Ee, fakat bin yedi yüz seksen beş seviyesinin üzerinde kapanışlar yapamadığı ve gelecek tepki satışlarıyla birlikte tekrardan bin yedi yüz altmış seviyelerine kadar geri çekilmeler yaşarsa, bin yedi yüz altmış seviyesinin altına aşağı yönlü hareketine devam etmesi durumunda görmüş olduğunuz gibi bin yedi yüz kırk beş ve bin yedi yüz yirmi beş destek noktalarını takip edebiliriz. Ve kısaca gram altına da bakacak olursak global altın fiyatları yükselişiyle birlikte gram altının da dört yüz altmış, dört yüz altmış dört direncini test etmeye başladığını görüyoruz ve dört yüz altmış dört direncini kırmayı başarması durumunda dört yüz seksen seviyelerine kadar yükseliş yaşadığını görebiliriz. Yukarı yönlü hareketinde bir sonraki direnç noktamızda dört yüz doksan dört seviyesi olarak karşımıza çıkacaktır. dört yüz altmış dört direncini kıramadığı durumda tekrardan dört yüz elli altı pivot seviyesi etrafında hareketlendiğini göreceğimiz gram altının da aşağı yönlü hareketinin devamında dört yüz kırk beş ve dört yüz otuz dokuz destek seviyelerini takip edebiliriz sevgili izleyiciler. Euro dolar paritemizde devam edecek olursak, ayın başından beri hızlı bir şekilde yükseliş gösteren euro dolar çifti geçen hafta Amerika enflasyonunun beklentilerden yüksek gelmesi ve dolar endeksinde oluşan baskıyla birlikte bir nokta bin dokuz yüz yetmiş beş direncin üzerinde kapanışlar sağlamayı başardı. bir nokta bin dokuz yüz yetmiş beş seviyesinin üzerinde kapanışlar sağlarsa psikolojik direnç olarak da kabul ettiğimiz bir nokta iki seviyesine yaklaştıkça tepki satışları alıyordu ama gördüğünüz üzere psikolojik direnci de kırarak yukarı doğru hareketine devam ediyor ve özellikle Perşembe günü Avrupa bölgesindeki veriler ve Merkez Bankası basın açıklamalarının olumlu yönde olmasıyla bir nokta yirmi psikolojik direncin de üzerinde kalıcılık sağladığını görebiliriz. Parite için bir sonraki direnç noktamız olan bir nokta iki bin kırk seviyelerine kadar yükseliş görebiliriz. Yukarı yönlü hareketinin devamındaysa takip edeceğimiz sıradaki direnç noktamız bir nokta iki bin doksan olacaktır. bir nokta yirmi seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlayamadığı durumda bir nokta bin dokuz yüz kırk seviyelerine kadar geri çekilmeler görebiliriz paritemizde. Perşembe günü Avrupa ekonomisi olarak olumsuz bir hava sergilemesi durumunda bir nokta bin dokuz yüz seviyelerine kadar aşağı yönlü bir hareket görebiliriz ve bu seviyenin altında takip edeceğimiz sıradaki destek noktalarımız da bir nokta bin sekiz yüz altmış olacaktır. Sevgili yatırımcılar, sorularınız devam ediyor. Ee, Yeliz Hanım sormuş, altın yükselişine devam edecek mi? Güzel bir soru, altın bu ara çok gündemde. Ee, yine yayının sonuna doğru cevaplayacağım Yeliz Hanım ve hemen G B P U S D paritemizle devam ediyorum. Grafiğe baktığımız zaman haftaya bir nokta üç bin sekiz yüz otuz seviyesiyle giriş yapan sterlin dolar çiftinin bir nokta üç bin sekiz yüz altmış beş direncinin üzerine kadar yükseliş sağladığını görüyoruz. Pozitif senaryo olarak devam edersek, salı sabahı açıklanacak İngiltere işsizlik hakları başvurusundaki değişim ve ortalama gelir endeksi verilerinin olumlu gelerek desteklemesi sonucu bir nokta üç bin sekiz yüz altmış beş seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlayarak bir nokta üç bin dokuz yüz on seviyesine kadar yükseliş gösterdiğini görebiliriz. Cuma günkü P M I verilerinin de olumlu gelmesiyle birlikte önce bir nokta üç bin dokuz yüz altmış direncini test ettiğini, bu direnci de kırmayı başarırsa tekrardan bir nokta kırk seviyelerine kadar yükselişine devam ettiğini görebiliriz sevgili izleyiciler. Petrol severler için petrolle devam edelim dilerseniz. Evet, petrol fiyatları geçen hafta ham petrol stoklarındaki sürpriz düşüşün, e, desteğiyle hızlı bir yükseliş göstererek altmış altı nokta altmış beş direncinin üzerinde fiyatlamayla başlamıştı, e, haftaya ve altmış altı nokta altmış sekiz seviyesinde giriş yapan Brent petrol bu seviyenin üzerinde kalıcılık sağlayabilirse altmış sekiz dolar seviyelerine kadar bir yükselişte görebiliriz. Yukarı yönlü hareketinin devamındaysa altmış sekiz nokta seksen ve yetmiş seviyeleri sıradaki önemli direnç noktalarımız olarak karşımıza çıkmaktadır. Sevgili